Buradan gel abicim, buradan. Mustafa abi. O demir var, demire takılmasın. Geri al, geri geri olmaz.
Sen gel gel. Gel bahis oynayak, hangisi kazanacak?
Az gel bu tarafa, niye öyle ettiniz ki? Şimdi biraz daha geri gidelim bayanlar. Mustafa abi sen buradan böyle kamerayı al abi.
Gel lan.
Videodan. Çok yakın, burası çok yakın. Daha.
Giriyor.
Emre abi var, Eyüp abi var.
Yakın ama abi.
Aynen lan. Baksana.
Mustafa abi şöyle yapalım. Mustafa abi. Bak Mustafa abi.
Giriyorum giriyorum.
Bir dakika abi.
Abi onları alın bak. Emre, Eyüp.
Şuradan yapalım. Şöyle. Bak şöyle abi, şöyle. Şöyle yap abi. Geç.
Murat abi de çağır.
Gel. Alacağım ben, aşağı alacağım. Geç sen.
Murat abi başa geçsin ben.
Murat abi.
İlker.
Bayanlar biraz daha şöyle. Bak şöyle.
Bak kim var biliyor musun? İlker var.
Beni hiza alın. Şey.
Sen varsın. Mustafa var, Burak var.
Biraz daha. Geriye lütfen. Kolonlara kadar. Kolonlara kadar.
Murat abi
Bak. İki bunlar.
Çocuklar şöyle bir çekilin.
Bak şimdi abi. Hasan abi.
Sen alacağım.
Bir. Murat abi bir. Sen iki.
Lütfen şöyle bir, şöyle bir. Biraz aranızı açın, birbirinize çarpmayın.
İlker üç. Abi dört. Ben beş. Mustafa altı. Yedi.
Gelin çocuklar şöyle.
Sekiz.
Cemal.
Dokuz.
Cemal.
Eyüp abi de gelsin o.
Şöyle şöyle şöyle.
Emre.
Heh.
Ha. Eyüp abi.
Tam oradan şey yapacak beni.
Emre.
Emre abiye varsana.
Tamam mıyız?
Hüseyin abi bizde tam.
Hep de sizinkiler başladı ya.
Beni dinleyin. 1, 2, 3. Başla dedikten sonra başlıyoruz. Dikkat. Kulağınız yanmasın lütfen. Çizgimiz orada. İp. 1, 2, 3, başla.
Hadi kim düşürdü? Eda abla. Kübra koş Kübra. La Kübra ablam aldı.
Kübra.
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 Aslan.
Düşürmeden Kübra geçti. Yanlış mıyım? Düşürmeden Kübra. Doğru mudur?
Lan bizi bak ya.
Geç.
Hakan nerede? Hanım aldı.
Evet. Kübra kazanmıştır.
<laughs> Bunun altını kaptık çakal.
Video çektiniz mi? Nerede düşürdü? Bir dakika. Video var mı?